Teşekkür ederim Sayın Bakanım. Bu platformda yer alan Çalışma Meclisi'nin saygıdeğer üyeleri, İ L O'muzun Türkiye Direktörü, değerli basın mensupları, Konfederasyonumuz HAK-İŞ adına herkesi saygıyla selamlıyorum. Çalışma Meclisi'nin beş yıl sonra toplanmış olması önemli. Sayın Bakan'a bu çabalar için teşekkür ediyorum. Üçlü Danışma Kurulu'nun toplanmasını sağladılar uzun zaman sonra. Şimdi de Çalışma Meclisi'nin on üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Umarım bu toplantıdan sonra da Ekonomik Sosyal Konsey iki bin dokuzdan bu tarafa toplanamıyor. iki bin on yılında anayasal kurum haline getirdik. E, maalesef hala toplanamadık. İnşallah bu toplantıda Sayın Bakan'ın dönemine rast gelir. Ekonomik Sosyal Konsey bizim çalışmalarımız için gerçekten Türkiye'nin sorunlarının tartışılması için çok kıymetli bir platform. Bu platformun bir an evvel toplanmasını arzu ediyoruz. Sosyal diyalogdan bahsetti değerli TİSK Başkanımız. Ben de altını çizmek istiyorum. Aslında demokratik ülkelerde özgür sendikacılığın, özgür parlamentonun oluşturduğu, iktidarların seçimle el değiştirdiği ülkelerde sosyal diyalog mekanizmaları bizim için sihirli bir kavram. Sosyal diyalog mekanizmalarını ne kadar işletebilirsek, bu mekanizmaları ne kadar çoğaltabilirsek sorunların çözümü konusunda o kadar başarılı olacağımızı düşünüyorum. Türkiye'nin potansiyeli, ülkemizin gücü, müteşebbis ruhu, emekçilerin gerçekten büyük bir fedakarlıkla çalıştığı bu ülkede bence bu sorunları sosyal diyalog mekanizmalarını kullanarak çözmek mümkün. Bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle sosyal diyalog mekanizmalarının işletilmesinin en önemli unsurlarından bir tanesi asgari ücret. Ee, Sayın Başkan da ifade etti, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun biz baştan itibaren yetmişli yıllardan gelen bu mevzuatın değiştirilmesini istiyoruz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı katılımcılıktan uzak, kapsayıcılıktan uzak, temsilden ciddi anlamda bütün kesimleri temsilden uzak bir yapısı var. Bizi temsil eden arkadaşlarımız en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyor. Ancak bu yapıdan gerçekten sağlıklı bir asgari ücretin çıkmayacağını biliyoruz. Merhum bir siyasetçinin söylediği güzel bir söz var. Der ki ya kurumu söğütten düdük olmaz. Şimdi bu yapıdan biz her yıl Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplantısı heyecan oluşturuyor. Bir ay süreyle bunu tartışıyoruz. Sonunda da bir hayal kırıklığı oluyor. O nedenle Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısını oluşturursak, bu yapıyı daha demokratik, daha katılımcı, daha çoğulcu, daha kapsayıcı hale getirirsek bence asgari ücretin üzerindeki bu çeşitli tartışmalarda ortadan kaldır, kaldırmış olur. Çünkü asgari ücret nedir?
Özellikle gelişmiş ülkelerde asgari ücret istisnai ücrettir. Avrupa Birliği ülkelerinin ortalaması asgari ücretle çalışanların sayısı yüzde onu geçmiyor. Ve asgari ücretle çalışmak Avrupa Birliği'nde sosyal destek gerektiriyor. Eğer asgari ücretle çalışıyorsunuz, Almanya'da size sosyal destek sağlıyorlar. Çünkü asgari ücretle yaşam devam ettirilemiyor. Bu minimum ücrettir. Ama bizim ülkemizde asgari ücretle çalışanların oranı yüzde kırk ve ülkemizdeki asgari ücret bir geçim ücreti oldu. Bir ortalama ücret oldu. Dolayısıyla biz Türkiye'de asgari ücreti belirlerken Türkiye'nin en büyük toplu iş sözleşmesini yapıyoruz. En büyük toplu iş sözleşmesi, yani yaklaşık altı yedi milyonun ücretinin belirlendiği bir sistemde, bir toplantıda, bir e, platformda neden temsil konusunda daha fazlasını yapmayalım? Onun için ben buradaki eleştirilerimizi sanki orada olan işçi kesimindeymiş gibi algılanıyor. Sayın Başkan, Türk İş Başkanımız birkaç asgari ücret toplantısından önce bizi davet etti. DİSKİ'de, Hak İşi'de birlikte çalışalım dedi. Neden? O da bunun cesametinin altında gerçekten zorlanıyor. Dolayısıyla bizi gayri resmi olarak değil de buyurun Sayın Bakan burada asgari ücret tespit komisyonu tartışalım. Tartışılmaz hale getiriliyor. Nasıl bir iştir anlamıyorum. bin dokuz yüz yetmişlerden beri asgari ücret tespit komisyonu devam ediyor. Burayı tartışalım dediğimiz zaman kapılar kapanıyor. Sayın Bakan'dan istirham ediyor. Biz hazırız, konuşmaya, tartışmaya hazırız. Ama bugünkü asgari ücret tespit komisyonunun yapısıyla Türkiye'nin en büyük toplu iş sözleşmesini yapamayız. Yaparsak böyle olur. Onun için asgari ücret tespit komisyonu ile ilgili gerçekten eleştirilerimizi samimi bir eleştiri olarak görmek gerekiyor. Asgari ücreti bu şekilde bir tartışmanın içerisinden çıkarmanın yolu bence yeni bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Ben Türkiye ile ilgili birkaç tane tespiti paylaşmak istiyorum. Dünyada gelir eşitsizliği sıralamasında O E C D'nin yaptığı bir çalışma var. Türkiye, Meksika, Şili, Costa Rica'dan sonra dördüncü sırada. Türkiye gibi bir ülke, büyümesi devam eden, gayri safi milli hasıla son yirmi yılda üç kat artmış bir ülkede gelir adaletsizliği, gelir eşitsizliği bakımından dünyanın en sondan dördüncü ülkesi. Bu Türkiye'ye yakışmıyor. Bu bize yakışmıyor. Bu ülkenin potansiyeli buna yakışmıyor. O zaman bunun altını çizmemiz gerekiyor. Bir başka rakamı vereceğim. Gayri safi, özellikle gayri safi milli hasıladan emeğin aldığı pay. Özellikle O E C D ülkeleri ortalaması yüzde elli beş, yüzde altmış. Gayri safi milli hasıladan alınan emekçilerin payı O E C D ortalaması elli beş altmış. Avrupa Birliği ortalaması altmış beş yetmiş. Türkiye ortalaması yüzde yirmi dört. Yazıktır.
Gayri safi milli hasıladan aldığımız pay Alman işçisinden üçte bir daha az. Bu Türkiye'ye yakışmıyor. Bence bu ülkenin kaynakları, imkanları, potansiyeli, bu ülkenin bu şekilde gelir adaletsizliği ve gayri safi milli hasılasından bu kadar emeğin az hak alması bu ülkeye yakışmıyor. Benim ülkem bunu hak etmiyor. Özellikle üçlü ve ikili sosyal diyalog konusunda TİSK Başkanımıza teşekkür ederim. Bu ikili, üçlü sosyal diyalog mekanizmaları çok kıymetli. Asgari ücret üçlü bir mekanizma. Aynı şekilde İ L O çalışmaları da üçlü bir yapıdır. Uluslararası Çalışma Örgütü'nde işçiler, işverenler ve özellikle hükümetler var. Türkiye İ L O delegeliği konusunda elli yıldır çözemediğimiz bir sorun. Her seferinde anlatıyoruz. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde, dünyada ve Avrupa Birliği ülkelerinin hemen hemen tamamında birden fazla işçi konfederasyonu temsilcileri olduğu için İ L O delege, işçi delegeliği konusunda bir dönüşümlü sistem var. Bu sistem İtalya'da var, İspanya'da var, Portekiz'de var, Belçika'da var, Fransa'da var, var da var. Ya biz otuz yıldır uğraşıyoruz. Şu İ L O işçi delegeliği konusunda bir sistem oturtalım. Bu ülke bunu başarabilecek durumda. Biz bir araya gelebiliyoruz. İşçi, memur konfederasyonları bir arada bunlara oturup konuşabiliyoruz. Peki bunlara neden çözüm bulamıyoruz? Hak İş'in istediği şu: konfederasyonların üye sayısı oranında dönüşümlü bir sistem oluşturabilir miyiz? Bu üçlü yapıda Türkiye'nin emek kesiminin gerçekten dönüşümlü bir sistemde temsil edilmesini talep ediyoruz. Maalesef bunu başaramıyoruz. İşçi, işveren ve hükümet yapısının üçlü danışma, üçlü yapının, üçlü sac ayağının işçi kesimi zayıf, topalız. İşverenlerimiz güçlü. Hükümetimiz zaten ülkeyi yönetiyor. İşçi kesiminde ciddi sorunlar var. on beş milyon kayıtlı işçimizin sadece yüzde on beşi sendikalı. Bunların da yüzde dokuzu toplu sözleşmeden yararlanıyor. Demin de eleştirildi. Yüzde seksen beşi sendikasız olan bir yapının, yüzde doksan biri toplu sözleşmeden mahrum bir yapıdan neyi bekleyebilirsiniz? Neden böyle? Neden sendikalar örgütlenemiyor? Neden işçiler, emekçiler bu konuda bir araya gelemiyor sorusunun muhatabı gerçekten işçiler değil, sendikalar da değil. Bizim mevzuatımızdan kaynaklı. Bakın dünyanın demokratik bütün ülkelerinde, Avrupa Birliği ülkelerinin tamamına yakınında mutlak bir iş güvencesinden bahsediyoruz. İşçiler ya iş ya sendika tercihine itiliyor.
Bu işçiler sendikacılığı falan istemediğinden değil, bu işçiler on beş milyon işçinin on üç milyonu sendikaya karşı çıktığından değil, ama sendikaya üye olduğu gün kapının önüne bırakılma riskiyle, tehlikesiyle karşı karşıya. O zaman işçilerin örgütlenmesinin önündeki birinci engel mutlak bir iş güvencesinin olmasıdır. Evet, Türkiye'de iş güvencesi var, hadi oradan in. Mahkeme kararıyla gidiyorsunuz, işe iade kararını alıyorsunuz. İşe iade kararını alıyorsunuz, haksız fesih yapılıyor. Cezai şartı da koyuyor. Buna rağmen işveren cezai şartı ödüyor ve işçiler işe almıyor. Böyle bir iş güvencesi falan olamaz. Elbette ki iki bin ikiden önceki döneme göre bir adım atıldı ama bu iş güvencesiyle biz örgütlenemiyoruz. Örgütlendiğiniz yerde kapı dışarı ediliyorsunuz. O yüzden de örgütlenmenin önündeki birinci engel kesinlikle ve kesinlikle sendikalaşmanın önündeki engelin birincisi iş güvencesi. İkincisi yetki davaları, iş kolu davalarında inanılmaz uzun süreler. dört yıl, beş yıl devam ediyorsunuz ama sonunda bakıyorsunuz ki siz belli bir noktaya getiriyorsunuz ama işçi kalmamış. Onun için özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini savunan bir örgüt olarak biz şunu düşündük. Yeni sistemde hükümet parlamentodan kovulacaktı. Ya o ifade biraz da e, şaka şeklindeydi ama kovulacaktı, kovuldu. Ya biz beş yıldır Aile Sağlık Çalışma Komisyonu toplanamıyor. Neden? Meclise gelen bütün yasa tasarıları torba yasa olarak geliyor. Plan Bütçe Komisyonu'na gidiyor. Bizim Aile Sağlık Çalışma Komisyonumuz toplanamıyor. Ya bizim de büyük umutlarımız var. Bu komisyonlar ihtisas komisyonu olacak ve burada sorunlarımızı tartışacaktık. İnanın yasa parlamentoya geliyor, haberimiz olmuyor. Gruplar parlamentoya sunuyorlar. Plan Bütçe Komisyonu Başkanı lütfederse bizi çağırıyor. Ve her şey bitmiş oluyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine haksızlık yapıyor. Aslında parlamentonun daha güçlü bir şekilde, komisyonların daha güçlü bir şekilde çalışması gerekirken biz avuta atıldık. Benim konfederasyonumu eğer bir Plan Bütçe Komisyonu davet etmiyorsa haberimiz olur. Onun için bu konudaki haksızlığın, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine yapılan bu haksızlığın giderilmesini istiyoruz. Bir başka konu, kronik sorunlarımız ve bir öncelikli sorunlarımız var. Sayın Bakanımızdan istirham ediyorum. İkinci sıra, ikinci turda gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama ya beş yılda bir toplanmış komisyonda hiç, hiç olmazsa temel sorunlarımızı gündeme getirmek istiyorum. Derdimiz var. Dertliyiz. O yüzden de konuşmak zorunda kalıyoruz. Onun için sizlerin de affına sığınıyorum. Vergi sistemimiz, evet Türkiye'de ciddi bir vergi sorunumuz var. Verginin adaletli bir şekilde alınmaması sorunu var. Verginin alındığı zaman da nereye kullanılacağı sorunu. Diyelim ki vergi sistemini çözdük. Hakkaniyetli bir vergi sistemini oluşturduk. Vergiler de toplandı. Nasıl harcanacak?
Emeğin burada payı ne olacak? Bence verginin toplanması kadar verginin nereye kullanılacağı da çok önemli. O nedenle biz vergi sistemimizde yeniden bir reforma ihtiyacımız var. HAK-İŞ olarak kriz dönemlerinde yüzde on verginin sınırlandırılmasını, gelir vergisini talepte bulunduk. Ama bununla beraber de bir gerçekten Türkiye'ye yakışan bir vergi reformuna ihtiyacımız var. HAK-İŞ olarak dört aydır çalışıyoruz. Akademimiz, akademimizde de gerçekten bu çalışmayı sonlandırdık. Önümüzdeki günlerde bunu kamuoyuyla paylaşacağız. Vergi konusu bizim bir Mayıs'ların da Türkiye'nin de emek hareketinin de her zaman bir, bir numarası olmuştur. Çünkü biz Ocak ayında zammımızı alıyoruz. Temmuz ayına gelmeden zamlarımızın yüzde beşi, yüzde onu elimizden alıyoruz. Böyle bir sistem olamaz. Böyle bir vergi adaleti olamaz. Emekçilerin elleri üzerinden alınan vergilerle biz Türkiye'yi finanse etmek zorunda bırakılmamalı.
Baş, başkanım, başkanım toparlamanızı rica ediyorum.
O zaman hızla değineceğim. İş kazaları konusunda başkan da ifade etti. Müstakil bir yasamız var. Gerçekten çok kıymetli, çok önemli ama bu yasayla bile biz iş kazalarında ölümleri engelleyemiyoruz. Almanya'nın istihdamı bizim üç katımız değerli arkadaşlar. Bizim üç katımız istihdamı var. Almanya'da işçi ölümlerinin oranı yıllık dört yüz elli beş. Yani Türkiye üçte bir istihdam var. Ölüm oranları ne yazık ki ölüm sayısı bin beş yüz on yedi, iki bin yirmi bir rakamları. Bu Türkiye'ye yakışmıyor. Böyle bir şey olamaz. Bunun büyük çoğunluğu da kayıt dışı iş yerlerinde, inşaat sektöründe ve belli sektörlerde. Dolayısıyla evlatlarımızı genç yaşta toprağa veriyoruz. Yani bu ülkenin en kıymetli beşeri sermayesini ölümlerle kaybediyoruz. Buna bir çözüm bulmak zorundayız. Bu gerçekten Türkiye'nin büyük bir ayıbı. Güncel sorunlarımız altı yüz doksan altı ile ilgili biliyorsunuz. Kadro alan kamu işçilerinin dışında kadro alamayan arkadaşlarımız var. Onların kadrosunun verilmesi için bakanlığımızla uzlaştık. İlave hediyenin belediye şirketlerinde verilmemesi sorunu çözmemiz gerekiyor. Tayin ve iş hakkının verilmesi gerekiyor. Kamuda çalışan geçici dönemsizlik işçiler için bir sorun çözüm getirildi ama Çaykur işçiler bunun dışında bırakıldı. Bunun çözümü için çalışmamız gerekiyor. K Ç P'nin yerel yönetimlerde uygulanması talebimiz var.
Evet.
İşçi emeklileriyle ilgili yeni bir düzenlemeye ihtiyacımız var. Toplu sözleşme kapsamı, M Y K konusunun hatırlatmak gerekiyor. M Y K'nın tehlikeli ve çok tehlikeli işlerle ilgili verilen teşviklerin yeniden diğer kollar içinde verilmesi gerekiyor. Çünkü M Y K, M Y K Türkiye'nin yüz akı bir kuruluştur. Bu kuruluş hızla geriye doğru gidiyor. Bunu hatırlatmak istiyorum. İş kolları, evet, bitirmek üzere.
Başkanım, da, başkanım, başkanım daha tartışacağız, tartışacağız bunları.
İş kolları yönetmeliği seçime giderken gider ayak yapılmış bir düzenleme. Bu düzenlemenin derhal geri çekilmesini istiyoruz. Biz bir Mayıs bir Mayıs Birlik Mücadele Dayanışma Günü'nde Kocaeli'de hep beraber olacağız. Orada Filistinli işçilerle birlikte bu bir Mayıs'ı gerçekleştireceğiz. Buradan Filistin'deki mücadeleyi, direniş hareketini destekliyoruz. Kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Lezita grevine katılan grevci arkadaşlarımıza buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Lezita işçilerinin elli dört gündür devam eden grevine ne yazık ki Çalışma Bakanlığımız, özellikle İzmir Bölge Müdürlüğü'nün bugün elime geçen bir yazısı var. Diyor ki biz burada yıllık denetimleri yapamayız, bu denetimleri yaptık diyor. Bu son derece üzüntü, üzüntü verici bir şey. Böyle bir şey olabilir mi ya? İzmir İşkur İl Müdürü yazı yazıyor bize. Şikayetçi olmuşuz. Lezita'da dört yüz seksen kişi fazla çalışıyor. Bu fazla çalışmaya karşı mücadele ediyoruz.
Başkanım, başkanım,
Bakanlığın iş, İşkur'daki müdürü bize diyor ki ben denetim yapamam diyor. Ya biz kime gideceğiz Allah aşkına?
başkanım, çok başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Tabii başkanım.